Kağıt, plastik, metal, cam, bunları ayır, sen kazan.
Okullar sıfır atık için yarışıyor. Bilgi yarışması başlıyor.
Yemyeşil doğa temiz.
Değerli izleyenler, Hedef Sıfır Atık programımızın ikinci bölümünde yarışmalarımız devam ediyor. Evet, Okullar Sıfır Atık için yarışıyor yarışmamızın üçüncü sınıf grubunu yarıştıracağız. Bu bölümde de yine Cumhuriyet İlkokulu'ndayız. Öğrencilerimiz karşımızda hazırlar. Onlarla tanışacağız. Arkasından bilinçli nesiller yetiştirmek adına yaptığımız yarışmalarımızın, yarışmamızın bugünkü bölümünde de üçüncü sınıf öğrencilerimizi yarıştıracağız ve okullar sıfır atık için yarışıyor. Bilgi yarışması başlıyor. Evet, iki tane grubumuz var karşımızda. Bunlarla önce bir tanışalım. Evet, A grubunun birinci yarışmacısı sen, soyadın
Hatice. Zeynep Aydoğan.
Hatice Zeynep Aydoğan. Senin adın Erdem Özdemir.
Erdem Özdemir. Azra Işık.
Azra Işık. Üç tane pırıl pırıl gencimiz bizlere bilgilerini aktarmak için buradalar. Ve heyecan var mı çocuklar?
Var.
Var mı? Evet. Siz de heyecanlısınız ama heyecanınızı yenin. Çok kolay sorular gelecek. Hepsine doğru cevap verecek misiniz? Karşı tarafı yenecek misiniz? He, bilmiyorsunuz. Pekala. Evet, B grubuna geçelim. B grubundaki yarışmacılarımızı tanıyalım. Orada da iki erkek bir bayan görüyorum yarışmacı olarak. Evet, seni tanıyalım.
Buket Yaren Emek.
Buket Yaren Emektar.
Emekler.
Buket Yaren Emektar. Seni?
Muhammed Emin Kurnaz.
Muhammed Emin Kurnaz.
İsmail Ergün.
İsmail Ergün. Evet, altı tane yarışmacımız sıfır atık için yarışacaklar ve bilgilerini bizimle paylaşacaklar. Yine yarışmacı, yarışmalarımızın tabii ki de bir galibi olacak. O galibimiz de bu okulun A mı B mi grubu olduğunu birazdan göreceğiz. Evet çocuklar, hazır mısınız?
Hazırız. Hazırız.
Evet, kurallarımız bildirdiğimiz gibi Soruyu anlıyorsunuz. Şıkları veriyorum ve şıkların doğru cevabını siz kendi aranızda düşündükten sonra önünüzdeki kartlara yazıyorsunuz ve kaldırın dediğimde kaldırıyorsunuz. Tamam mı çocuklar?
Tamam.
Evet. Hedef Sıfır Atık programımızın ikinci yarışması başlıyor. Evet. Aşağıdaki verilenlerden hangisi metal içerikli bir atık değildir? Anlaşıldı mı? A. Alüminyum kap. B. Pet şişe. C. Teneke kutusu. D. Pil. Evet çocuklar, yarışmamız kronometremizi çalıştırıyorum ve başladı. Peki, A grubunun cevabı B. Pet şişe. B grubunun cevabı B. Pet şişe. Sorumuza bakıyoruz. B. Pet şişe iki sınıfta iki grupta doğru cevap oldu.
Gelecek için bir hazine.
Alkışlıyoruz.
Her atık çöp değildir.
Çok teşekkür ederiz. Hemen onu bir yazalım.
Onları ayrı biriktir.
Bir yardımcı olursanız hocam.
Ağaçlar kağıt, kağıtlar çöp olmasın.
Hasan veya... Evet, iki grupta on puanı kapmış durumda şu anda.
Hepimiz öğrenelim.
Evet. İkinci soruya geçiyoruz çocuklar. Onar puanı kaptınız. Değil mi? Hadi bakalım. Sıfır atık konusunda bilinçliyiz değil mi? Evet. Evet. İlk sorudan da görüldüğü gibi sıfır atık konusunda bilinçli nesiller yetiştirmeye devam ediyoruz. Atık pillerin toplanması, taşınması ve bertaraf konusunda Çevre ve Şehircilik Bakanlığı tarafından yetkilendirilmiş Türkiye'deki tek kuruluş. Yukarıdaki bahsi geçen kuruluş hangisidir diyor. A. Çevko. B. Tema. C. Pakçev. D. T A P. A grubundan alayım. B. Tema diyorsun. Siz C.
C.
Pakçev diyorsun. Ve bakıyoruz ikinci sorumuzun cevabına. D. T A P'tı. Ve iki grubumuzda yanlış cevap verdi. Üzülerek iki gruba da sıfır puan veriyorum. Evet, üçüncü sorumuza geçiyoruz çocuklar. Atıkları toplanmasında hangi kurum sorumludur? A. Belediye. B. Sağlık Bakanlığı. C. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı. D. Devlet Su İşleri. Evet. Yarışmamız başladı. İki tarafta cevabını yazdı mı?
Evet. Evet.
Evet. Peki o zaman A grubunun cevabını alalım.
Çevre ve Şehircilik Bakanlığı. Öyle mi? B grubunun cevabını alalım. A. Belediye. Şöyle kameraya da göster cevabı. Şöyle kameraya da görsün. A. Belediye dediniz ve sorumuzun cevabına bakıyoruz. Sorumuzun cevabı A. Belediye. Evet. B grubumuz yarışmamızı, bu üçüncü sorumuzu doğru cevap verdi ve on puanı kaptı.
Ceza
Sağlık olsun çocuklar. Ne yapalım? Bir dahaki soruda siz daha iyi bilirsiniz. Tamam mı? Peki. Şimdi dördüncü sorumuza geçiyoruz. Dördüncü sorumuzda geliyor. Kompozit ambalaj nedir diyor. Kompozit ambalaj. Bunu görmüşsünüzdür. A. Sadece kağıttan imal edilir. B. Sadece plastikten imal edilir. C. Sadece camdan imal edilir. D. İki ya da daha fazla malzemenin bir araya gelip imal edilir diyor D şıkkı da. Anlaşıldı mı soru? Başlatıyorum. Bitti mi cevaplar?
Bitti.
Evet. Ne yapıyoruz? Cevaplarımızı A grubu cevabını veriyor. D iki veya daha fazla ambalajdan. Şöyle kameraya da göster. D şıkkı verdi. Evet, B grubu siz. Siz de D şıkkı bu tarafa doğru göster. D şıkkını verdi. İki tarafta kazandı. Çok teşekkür ederiz. Dördüncü sorumuzun da cevabı D şıkkıydı. Evet. Evet arkadaşlar. Beşinci sorumuzu soruyorum. Pet şişenin geri dönüşümü ile hangisi elde edilir? Tamam mı? Pet şişeyi topladık gönderdiğimizde ne elde edilir diye soruyor. Tamam mı? Anlaşıldı mı soru? Evet.
Anlaşıldı.
A. Polar mont. Tamam mı? B. Defter. C. Toprak iyileştirici malzeme. D. Gıda katkı maddesi. Bitti mi cevabımız?
Bitti. Evet.
Sizin?
O.
Bitti değil mi? Evet, döndürüyoruz cevaplarımızı. A grubunun cevabını alayım. A şıkkı polar mont. Sizinki C şıkkı toprak, toprak iyileştirici malzeme.
Geçtik.
Evet, sorumuzun cevabı A şıkkı polar mont. Evet, A grubu cevabını veriyor.
Evet. Beşinci sorumuzun cevabı, doğru cevabını A grubu verdi. Evet, B grubu bu soruyu bilemediniz. Evet. Geçiyoruz altıncı sorumuza. Çocuklar iyi dinleyin, tamam mı? Atıkların geri dönüşüm aşamalarında hangisi yapılmalıdır? Atıklarımızın geri dönüşüm aşamasında hangisi yapılmalıdır? Tamam mı? Atıklar A okuyorum. Atıklar toprağa gömülmelidir. B. Atıklar toplanarak yakılmalıdır. C. Atıklar ormanlık alana atılmalıdır. D. Geri dönüşebilir atıklar ayrı toplanır. Sorumuz, süremiz başladı çocuklar. Evet.
Bitti. Bitti.
Evet, cevaplarınız bitti. A grubunun cevabını alalım. Bu tarafa doğru. D şıkkı geri dönüşebilir atıklar ayrı toplanır diyor. B şıkkının cevabını alalım. O da aynı şekilde bu tarafa gösterelim. D şıkkı diyor. Bakalım doğru cevabımız neymiş? Evet. D şıkkı doğru cevap. İki grubumuz da doğru cevabı verdi. Evet. Altıncı sorumuzda iki grubumuz doğru cevabını verdiler. Bu yüzden de onları tebrik ediyoruz. Nasıl gidiyor?
Güzel.
İyi değil mi? Heyecanlı, zevkli. Sıfır atık konusu.
Şu an eşitiz.
Nasıl?
Eşitiz.
Olsun. Eşit olun. Sonunda bir galip olan olacak. İyi dinleyin, tamam mı? Çocuklar, sıfır atık konusunda bizler pilot ilçeyiz. Pilot ilçemizde daha bilinçli yet- nesiller yetiştirmek adına bu yarışmaları düzenliyoruz. Ve bu yarışmalarda birinci veya galip gelmek çok da önemli değil. Bu neden önemli değil? Ee, bilinçli nesiller yetiştirmek adına bu ülkemizde, ilimizde, ilçemizde daha güzel doğa, daha güzel nesillere, daha güzel alanlar bırakmak için bu bilgilendirmemiz, bilgilendirmelerimiz muhakkak olması gereken bir şeyler. E, ve bunu da sizlere aktarmak için bu tür yöntemlerle yarışmalar düzenleyerek sizleri bilinçlendirmek istiyoruz çocuklar. Hem sizlerin sayesinde ekranları karşısında olanlar da bu konularla ilgili bilgi sahibi olacaklar. Hem de sizler bilgi sahibi olacaksınız. Evet. Durumumuz nasıl? Bakalım. A grubu kırk puan, B grubu kırk puan. Eşitlik devam ediyor. Şu anda yedinci sorudayız. Evet çocuklar, yedinci sorumuz geliyor. Atıkların geri dönüşümü sırasında aşağıdakilerden hangisi yapılmaz? İyi anlayın bakın. Atıkların geri dönüşümü sırasında aşağıdakilerden hangisi yapılmaz? A. Atıklar karışık çöp kutusuna doldurulur.
B. Atıklar atık aracı ile toplanır. C. Atıklar geri dönüşüm tesisine götürülür. D. Atıklar özelliklerine göre sınıflandırılır. Evet, sorduğumuz soru olumsuz yönden bir soru. Olumsuzluğunu anlatan bir soru. Tamam mı? Ona göre cevap verin. Yanıl-, yanılmayın. Süremiz başladı. İki tarafın da cevabını almadan önce tekrar soruyu okumama gerek var mı? Anlaşılmayan bir şey var mı? Yok. Pekala. A grubunun cevabını alalım. A. Atıklar karışık çöp kutusuna doldurulur diyor. Evet. B.
A.
Bu tarafa doğru gösterelim. A şıkkını veriyor. Doğru cevabımıza bakıyoruz ve dediğimiz gibi doğru cevabımız A şıkkı. İki tarafta doğru cevap veriyorlar. Atıklar karışık çöp kutusuna doldurulur diyor. Kesinlikle böyle bir şey yapmıyoruz. Değil mi? Geri dönüşebilen atıkları düzgün yerlere veriyoruz.
Öğretmenim atıkları topluyorum. Gizlice şey yapıyorum.
Evet, biriktiriyorsun, atık kutusuna atıyorsun değil mi? Çok başarılı. Evet, iki tarafta sorumuzu doğru cevapladı. Evet çocuklar, sekizinci sorumuza geçiyoruz. Heyecan kalmadı değil mi çocuklar?
Yok yok.
Aferin. Peki. Soru soruyorum. Dinliyorsunuz. Evet. Aşağıdakilerden hangisi geri dönüşüm kutusuna atılamaz? A. Pil, B. Kağıt, C. Metaller, D. Yağlı kağıt. Evet. Bitti mi?
Bitti. Bitti.
Evet. Pekala, A grubunun cevabını alalım.
D.
D. Yağlı kağıt. B grubunun cevabını alalım.
D.
D. Yağlı kağıt. Sorumuzun cevabı ise D. Yağlı kağıttı. İki tarafta alkışlıyoruz. Çok teşekkür ederiz çocuklar. Çok bilinçlisiniz. Peki. Dokuzuncu sorumuzu soruyorum. Dokuzuncu sorumuz da evet. Kum, kum, soda ve kireç gibi doğal kaynakların korunmasında hangi maddenin geri dönüşümü gerekmektedir? A. Plastik, B. Cam, C. Alüminyum, D. Bakır. Bitti mi çocuklar?
Bitti.
Evet. Cevabımız A masasından, A grubundan alıyoruz. D cevabı verdi A grubumuz. B grubumuz, siz ne cevap verdiniz?
D. B.
Siz de mi D cevabı verdiniz? Evet, sorumuzun cevabına bakıyoruz. Sorumuzun cevabı neydi? İyi dinlemediniz demek ki. İkiniz de sorumuzun cevabını bilemediniz iki grupta.
B şıkkı cam olacaktı. Siz D bakır dediniz. C şık, B şıkkı cam doğruydu. Bunu da öğrenmiş oldunuz değil mi çocuklar? Bu vesileyle. Bilmeseniz de öğrenmiş oldunuz. Kum, soda, kireç gibi malzemelerden cam üretiliyor çocuklar. Bu camların da korunması için tüketmemiz gerek, yani geri dönüşümü gerekmekte olan cam şişeymiş. Evet, bunu da sorduk. Bir soru daha buradan çekiyoruz. Yarışmamızın son sorusu çocuklar. Durum eşit. İki tarafta eşitsiniz. Puanlarınız eşit ve son soruyu soruyoruz. Evet, aşağıdakilerden hangisi yapısında bulunan ağır metaller nedeniyle, ağır metaller nedeniyle toprağa atıldığında toprağın kirliliğine neden olur? İnsanlara ve diğer canlılara zarar veren geri dönüşümü mümkün bir maddedir. A. Plastik. B. Cam. C. Kağıt. D. Pil. Bitti mi?
Bitti.
Sizin de bitti, sizin de bitti. Değil mi? Evet, döndür bakalım A grubu. Şu bu tarafa doğru döndür. Döndür. Tamam. A grubunun cevabı D, pil dedi. Evet, siz
D.
bu tarafa doğru döndür. D şıkkı pil dedi. Bakıyoruz sorumuzun cevabı D şıkkı pil. Doğru cevap verdiniz çocuklar. Evet, on sorumuzu da sorduk. Cumhuriyet İlkokulu üçüncü sınıf öğrencilerimizin yarışması burada kurallar gereği tamamlandı. Bakıyoruz sorularımızın toplamına. yetmişe yetmiş eşit durumdasınız çocuklar. Final sorumuz var bir tane. Tamam mı? Final sorumuzu soruyoruz ve bu final sorumuzda da bakalım. Evet. Aşağıdakilerden hangisi sıfır atık türlerinden değildir? Tamam mı? Değildir diyorum bak. Sorumuz soru. Değildir. A. Ahşap atık. B. Kompozit atık. C. Metal atık. D. Gaz atık. Evet. Başladı süremiz. Sessiz çocuklar. Kritik soru. Bu kritik soruyu da yarışmamızın bakalım durumunu de değiştirecek mi? Yoksa yine mi eşit olacak? Bitti mi çocuklar?
Bitti.
Evet, döndürelim. A grubu döndürsün. Döndür. Ahşap atık diyorsun. Atık grubumuzdan biri değildir diyorsun. B grubu Döndür. D dedin, gaz atık dedin. Evet, burada cevabımız ve yarışmamız sonuçlanmış durumda oluyor. Bir tane doğru cevabı bilen var. Onu da açıklıyoruz. Evet, aşağıdakilerden hangisi sıfır atık türü değildir dedik. A. Ahşap sıfır atık türüdür. B. Kompozit sıfır atık türüdür. C. Metal sıfır atık türüdür. D. Gaz atığı sıfır atık türü değildir. Ve yarışmamızın kazananı son sorumuzda B grubu oldular. B grubu doğru cevap vererek yarışmamızın galibi oldu. A grubu yarışmamızı bu son soruyla, ama hep güzeldi, hep güzel gittiniz. O yüzden sizi tebrik ediyorum. Sakın üzülmeyin. Üzülmek yok bu konuda, tamam mı? Üzülmeyin, üzülmeyin. Bu konuda ee, biz burada amacımız bilinçlendirmek insanları, öğrencileri ve bu konuda yarışmamızda bütün öğrencilerimize belediye başkanımız Süleyman Acar'ın bir hediyesi var. Bize göre kazanmış durumda. Onları eğiten öğretmenlere çok teşekkür ederiz. Müdürlerimize teşekkür ederiz. Milli Eğitim Müdürlüğü'ne teşekkür ederiz. Ve yarışmacılarımızın ödüllerini vermek üzere arkadaşımızdan hediyelerimizi alalım. Evet sevgili Kızılcahamam T V izleyenleri, bir Hedef Sıfır Atık programında Okullar Sıfır Atık İçin Yarışıyor etkinliğimizin ikinci yarışması, ikinci bölümünde Cumhuriyet İlkokulu üçüncü sınıflar arasında yapmış olduğumuz yarışmada iki grupta eşit geldi. Daha sonuçta da final sorumuzda B grubu doğru cevap vererek bu yarışmamızın galibi oldu ve bütün öğrencilerimizin hepsi birinci oldu bizim adımızdan ve belediye başkanımız bütün öğrencilerimize hediye gönderdi. Onların da takdimini yapmak üzere ve e, okul müdürümüz Sayın Mehmet hocamıza bu grubun, A grubunun hediyelerini size vereyim. Sayın Müdür Yardımcımıza da B grubunun hediyelerini vermek üzere buraya vereyim.
Güzel.
Bir tanesi fazla gitti herhalde hocam. Bir tanesi eksik herhalde bir tane.
Atık deyip geçme, gelecek için bir hazine.
Evet. Sınıf öğretmenimiz ee, buraya alırsak sınıf öğretmenimizi de
Her atık çöp değildir, onları ayrı biriktir. Ağaçlar kağıt, kağıtlar çöp olmasın.
kazanan sınıfımızın sınıfımızın ödülünü de Mehmet hocamız e, sınıf öğretmenimize takdim ediyor.
Hepimiz
Hocam çok teşekkür ederiz. Öğrencilerinizi bilinçli bir şekilde yetiştirdiğiniz için.
Teşekkür ederim.
Ee, daha çok e, çevreye bilinçli, duyarlı nesiller yetiştirmek adına yapmış olduğumuz bu tür yarışmalarımızda desteklerinizden dolayı da teşekkür ederiz. Sizin de söylemek istediğiniz bir şey varsa sıfır atık konusunda, çevreye verilen e, değerler konusunda ve bu yarışma konusunda söylemek istediğiniz bir şey varsa iki cümle sizden de.
Teşekkür ediyoruz e, bu e, konuda bizlere yardımcı olduğunuz için. E, daha güzel gelecek için e, dön- geri dönüşüm şart. E, biz öğrencilerimizi elimizden geldiğince bilinçli olarak yetiştirmeye çalışıyoruz. Sizler de bu konuda bizlere destek oluyorsunuz. Çok teşekkür ederiz.
Sağ olun hocam. Çok teşekkürler. Evet, bir Hedef Sıfır Atık programının daha sonuna geldik. Yarışmalarımızla devam edeceğiz. Günlük yapıyoruz yarışmalarımızı ve sizlerin karşısına her gün bir yarışma koyuyoruz, çıkartıyoruz ve Cumhuriyet İlköğretim Okulu'nun İlkokulu'nun, Cumhuriyet İlkokulu'nun üçüncü yarışması da dördüncü sınıflar arasında olacak. Onu da bir dahaki bölümde yayınlayacağız. Teşekkür ederiz. İyi günler.
Atık deyip geçme, gelecek için bir hazine. Her atık çöp değildir, onları ayrı biriktir. Ağaçlar.